Sevgili çocuklar, Değerler Eğitimi dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü İlmihal dersimizde kurban konusunu işleyeceğiz. Şimdi sizinle paylaşacağım resmi dikkatlice inceleyiniz. Resimde hangi hayvanları görüyorsunuz? Deve, sığır, manda, koyun ve keçi değil mi? Resimde gördüğünüz bu hayvanlar ibadet ve yüce Allah'ımıza yakın olabilmek niyetiyle senenin belirli günlerinde İslami kurallara göre kesilecek hayvanlardır. Sevgili çocuklar, kurban sözlükte yakın olmak anlamına gelir. Yani imkanı olan bir Müslüman kurban bayramında kurbanını keserse Allah'ımızın sevgisini ve yakınlığını kazanmış olur. Kurbanın dini anlamı ise Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci ve üçüncü günlerinde ibadet ve Allah'a yakınlık niyetiyle resimde gördüğümüz beş hayvandan birini kesmektir. Maddi durumu yeterli olan her Müslüman erkek ve kadına kurban kesmek icap eder. Kurban kesmekle hem bir ibadeti yerine getirmiş oluruz hem de ihtiyaç sahibi insanlara et ikram etmiş oluruz. Çocuklar, şimdi kurbanın dinimizdeki önemini öğrenelim. Hazreti Allah'ımız Kevser suresinde Rabbin için namaz kıl, kurban kes buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şerifinde kim gönül hoşluğu ile sevap umarak kurbanını keserse o kimse için ateşten koruyan bir perde olur buyurmuşlardır. Bu ayeti kerime ve hadis-i şeriften hareketle kurban kesmek Müslüman için gerekli olan bir ibadettir. Ayrıca kurban ibadeti bize Hazreti İbrahim aleyhisselamdan miras kalan bir ibadettir. Hazreti İbrahim aleyhisselamın hiç çocuğu olmuyordu. Allah-u Teala'ya yalvardı. Eğer kendisine bir çocuk bağışlarsa o çocuğu Allah için kurban etmeye adamıştı. Allah Hazreti İbrahim'in duasını kabul etti ve ona Hazreti İsmail'i verdi. Hazreti İbrahim adadığı şekilde oğlunu kurban etmek için yöneldiğinde Allahü Teala gökten bir koç indirerek Hazreti İsmail'in yerine onu kurban etmesini istedi. Böylece Allahü Teala insanların kurban edilmesini yasakladı. Onların yerine hayvanların kurban edilmesini istedi. İşte o günden beri Müslümanlar ibadet olarak kurban kesmektedirler. Çocuklar, hangi hayvanlar kurban olabilir?
Deve, sığır, manda, koyun ve keçi. Peki bu hayvanlarda kaç kişi ortak olarak kurban kesebilir? Büyük başlar yani deve, sığır ve mandada yedi kişi, küçük başlar yani koyun ve keçide bir kişi adına kurban edilir. Kurban eğer ortak kesilmişse paylaşımın eşit ve adil olması gerekir. Bu sebeple etler ayrı ayrı tartılarak paylaşım yapılır. Kesilen kurbanın etleri üç eşit gruba ayrılarak değerlendirilebilir. Birinci grup fakir, yoksul, ihtiyaç sahiplerine verilir. İkinci grup akraba ve dostlara ziyafet olarak ikram edilir. Üçüncü grup kendisi ve ailesinin yemesi için ayrılır. Ya da kurbanın tamamı ihtiyaç sahiplerine bağışlanabilir. Eğer ailesinin ihtiyacı varsa tamamını kendi ailesi içinde ayırabilir. Çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.